Sayın Milletvekilleri, Millî Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuzun üçüncü toplantısını açıyorum. Toplantı yeter sayımız vardır. Çalışmalara başlıyoruz. Öncelikle bu komisyonun ilk iki toplantısında e, amacına ve bu komisyonun kuruluş ruhuna uygun bir şekilde çalışmaları gayet disiplinli ve gayet muntazam bir şekilde yürüten bütün komisyon üyelerimize teşekkür ediyorum. Burada herkes fikirlerini açık bir şekilde dile getirdi. Herkes katkılarını son derece farklı açılardan baksalar bile ortaya koyabilmeyi başardı. Dolayısıyla komisyonumuzun ruhuna uygun bir şekilde e, buradaki görüşmelerde açık bir şekilde gerçekleşti. Ancak geçtiğimiz toplantıda bildiğiniz gibi işin niteliği gereği, yani Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın komisyon üyelerimizi bilgilendirme toplantısı doğal olarak kapalı bir şekilde gerçekleşti. Toplantıdan sonra birçok arkadaşımız da toplantının niçin kapalı gerçekleştirildiğini daha iyi anladıklarını ifade ettiler. Dolayısıyla ben her şeyden evvel fevkalade uyumlu bir şekilde, maksada matuf bir şekilde gerçekten sonuç almak için iyi niyetli çabalarını ortaya koyan bütün e, komisyon üyesi arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu komisyonun en temel meselesinin terör örgütünün silahları bırakmasıyla birlikte ortaya çıkan e, süreçte e, gerçekleşecek olan adımların millet adına takip edilmesi, gerekli olan bir takım düzenlemelerin gerçekleştirilmesi ve bu çerçevede Türkiye'nin bu tarihi dönemecinde demokratikleşmeyle ilgili adımlarında konuşulması komisyonumuzun hiç şüphesiz en önemli vazifeleridir. Bu çerçevede komisyonumuz çalışmalarına sahip olmaktadır, samimiyetle sahip çıkmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına faaliyet gösteren, yani millet iradesi adına faaliyet gösteren bu komisyon kendi gündemine hakimdir ve e, aldığı kararlarla birlikte yoluna devam etmektedir. Bu çerçevede ilk iki toplantıda alınan kararların oy birliğiyle verilmiş olması da kayda değerdir. Böylesine önemli, böylesine tarihi bir dönemeçte atılan bu adımların bundan sonra da yine ortaklaşa mümkün olabilen en büyük ittifakla ortaya çıkılması, çıkması en büyük arzumuzdur. Sayın milletvekilleri, terörün Türkiye'nin gündeminden tamamen çıkartılması, toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesi, milli birlik ve kardeşliğimizin pekiştirilmesi, Özgürlük, demokrasi ve hukuk devleti alanlarında çalışmalar yapmak amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde mümkün olan en geniş temsil oranı sağlanarak aynı zamanda da siyasi parti gruplarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki üye sayılarını da göz önünde bulundurarak adil temsil ilkesi gereği elli bir üyeden oluşan bir komisyon kurulmasına bildiğiniz gibi karar verilmişti. Başkanlığımızca bu karar ortaya konulduktan sonra buna göre öncelikle grubu bulunmayan siyasi partilere birer üye verildi. Kalan kırk beş üyelik bir siyasi parti grubunun en az üç üye ile temsil edilmesi prensibi ortaya konularak siyasi parti gruplarına parlamentoda temsil ettikleri güçleri oranında paylaştırıldı. Böylece Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna yirmi bir, Cumhuriyet Halk Partisi grubuna on, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi ise ile Milliyetçi Hareket Partisi gruplarına dörder, İyi Parti ve Yeni Yol Partisi gruplarına da üçer üyelik düşmüştü. Bu doğrultuda yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde altı siyasi parti grubuna ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne temsil edilen ancak grubu bulunmayan altı siyasi partiye üye bildirmeleri için yazı yazıldı. Yazımızın sonucunda beş siyasi parti grubu ile grubu bulunmayan altı siyasi parti üyelerini başkanlığımıza bildirdi. İyi Parti ise komisyona üye vermeyeceğine dair yazısını bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde başkanlığımıza göndermiştir. Son olarak İyi Parti ile bir kez daha şifahi olarak yapılan görüşmede komisyona üye vermeyecekleri kesin bir şekilde anlaşılmıştır. Bunun üzerine siyasi parti grupları ile yapılan istişareler neticesinde boş bulunan üç üyeliğin siyasi parti gruplarının mevcut üye oranlarına göre dağıtılmasına karar verilmiştir. Bu doğrultuda siyasi parti gruplarının komisyona verecekleri üyeliklerin sayısı mevcut üye oranlarına göre yeniden hesaplanmış olup buna göre Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi gruplarına birer ilave üyelik düşmüştür. Bu üyeliklerin tamamlanması hususunda mezkûr siyasi parti grupları ile yapılan yazışmalar sonucunda komisyonumuza üye olarak bildirilen Denizli Milletvekili Cahit Özkan, Ankara Milletvekili Umut Akdoğan, İstanbul Milletvekili Celal Fırat bu şekilde komisyon çalışmalarına başlamıştır. Kendilerine bir kere daha komisyonumuza hoş geldiniz diyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz.